Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Her zaman söylüyorum. Normal yorumu arkadaşlar açık değil. Sadece teşekkürler veya başarılar yorum yaparsanız, onun dışında yorum kabul etmiyorum. Bunu da tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmında arkadaşlar e, okuyabilirsiniz. İki kanalda linki var. Bilgilendirmemiz de var. Son kazanmış videolara da bakabilirsiniz. Oradan her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Gönderi bölümü, videoların bölümünün sağ tarafına doğru devam ettiğinizde zaten resimli paylaşım olan yer. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Bilgilendirme de yapıyoruz. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki genel olarak arkadaşlar tüm kazanç sistemleri değişti ve hedefimiz bu sene çok çok büyük. Geçen senenin hedefinin daha da üzerinde bir hedefimiz var. Ve zaten kazanç sistemlerinde her zaman büyük kazançları başardık arkadaşlar. Bu arada tahminler, tahmini sesli olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Tahmini sesli olarak vereceğim. Ona göre de zaten değerlendirme yaparsınız. Şimdi biliyorsunuz ki her zaman büyük kazancı başardık. Her zaman da söylediğim gibi zaten bütün dünya çapında da bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Her zaman da şunu söylüyorum. Dünyanın şu anda en güzel en büyük yatırımı kazanç sistemlerinden Çılgın Oran. Çünkü biliyorsunuz ki Çılgın Oran bir ay içinde hiç kazanmadığı olmadı ve zaten tüm e, zamanlarda her zaman kazanç sağladı. Her zaman da bunu koruduk. E, her zaman e, ileriye dönük e, yenileme yaptık. Şu anda da zaten en büyük yenilemeyi yaptım. Bu sene çok değişik e, yenilikler yaptım. Çünkü iddiada inanılmaz şeyler değişti. Yani e, yapay zeka artık arkadaşlar saniyede bir e, neredeyse e, bilgilendirme yapıyor. O kadar yani artık gol olacağı zaman dakikalara kapatmalar, işte tercihleri değiştirmeleri ve tercihleri kapatmaları. Bunun dışında e, tamamen sizin e, örneğin e, biliyorsunuz ki her zaman şunu söylüyorum. E, tamamen sizlerin işte yasal sitelerden baktığınız, analiz ettiğiniz ya da maç sitelerinden analiz ettiğiniz analizler gerçek değil. Yani gerçek olduğunu düşünmeyin. En fazla beş kalemi doğru. Ondan sonraki girdiğinizde tahminler aynı gözükmediği zamanda oluyor. Bununla çok karşılaştık. Devamlı değiştiriyor, değiştiriyorlar. E, maç sıralarını değiştiriyorlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Maç sıraları değişiyor. Onun dışında maçlarınızı kontrol ederek oynayın. Bir maçı değiştiriyor arkadaşlar ya da farklı bir maç ekliyor. Buna da çok dikkat edin. Böyle şeyler yaşayanlar var ya, yanlış yapmışım deyip E, devam edenler var ama öyle değil işin aslı. Çünkü bir kişi değil, on kişi değil, e, binlerce e, kişiye olmuş. E, bunun dışında arkadaşlar bir nokta yedi milyon dünya çapında tahmin kanalı vardı. Şu anda bir nokta dokuz milyonu geçmiş tahmin kanalı dünya çapında. Bunun dışında üç yüz ayrı farklı site açılmış. Ee, yine başka ülkelerde tabii ki. Tabii ki kendi ülkelerine göre yasal sitelerden. Yani devamlı e, farklı farklı değişiklikler yapılıyor. Algoritma arkadaşlar, algoritmayı tek e, site e, tek yer veriyor. E, veri sağlayıcı olarak. E, Opta veriyor. Onun dışında bir firma var. Şu anda orası da vermiyor. Yani her şeyi teke bağladılar. Goller iptal oluyor. Penaltılar atılmıyor. Hiçbir sitede anlık olarak gol iptalleri şeyleri yok. Anlık gösteriyorlar. Sonra kaldırıyorlar. Yani bakıyorsunuz ki penaltı atılmamış yazıyor, penaltı atılmadı. Ama atıyorum bir dakika, iki dakika veya bilemediniz beş dakika sonra kaldırıyor. İstatistiğinde ona bakamıyorsunuz. Yani bu kadar da e, hani e, yaptılar, yani bu kadarını da yaptılar artık, öyle diyelim. Yani hiçbir şeyi göstermiyorlar. Hiçbir şekilde hak iddia edemiyorsunuz bu konuyla alakalı. Tabii ki bunlarla alakalı çok şikayet olmuş. İşte bununla alakalı da bir ileriye dönük bir şey kimse sağlayamamış. Bununla alakalı da zaten hiçbir şey yapılacak, düzelecek konusunda bir şey düşünmüyorum ben. Şu anda iddia başlangıç haftasında arkadaşlar. Üçüncü haftada, üçüncü haftada da zaten şu anda deneme aşamasında. iki buçuk aylık bir deneme söz konusu. Bütün bilgilendirmeyi zaten her zaman sizlere ben yapıyorum. İki buçuk aylık düzen sonrasında da belki ilk yarı skorlarını tekrar ekleyecekler. Belki farklı seçimler koyacaklar. Belki daha değişik şeyler yapacaklar. Şu anda deneme aşamasında. Şu anda yapay zeka inceliyor. İşte ona göre de bilgilendirme yapıyor. Bilgilendirmeye göre de genel olarak arkadaşlar herkesin herkesin uyum sağlayacağı bir şeyi tekrardan hayata geçirecekler diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bize gelelim. Kazanç sistemlerinde son zamanlarda biliyorsunuz ki iki tane paylaşım yaptık. Bir tanesinde aynı videoyu paylaşacağımı söyledim. İki kere üst üste aynı videoyu paylaştım. Bilgilendirme amaçlı olasılık olarak paylaşım yaptım yine. Şimdi tüm sistemimiz değişti arkadaşlar. Tamamen kazanç sistemleri biliyorsunuz ki büyük kazanç odaklı ve herkesin hayatı boyunca, yıllar boyunca çalışıp da başaramadığı büyük kazancı ya da bahislerde oynadığı veya onun dışında bir yere yatırım yapıp kazanç sağlayamadığı başarıyı biz burada her zaman her ay sağlıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman şunu söylüyorum. Şimdi öncelikle şu çok önemli. Her zaman e, önemli olan da şu kasanız arkadaşlar. Kasanızı düzenli olarak arkadaşlar, e, örneğin ne kadar kasanız var? yedi bin lira, yedi bin liraya haftalık olarak bir yedi gün bölebilirsiniz.
Bunun dışında örneğin aylık üyesiniz, atıyorum bir otuz gün otuz bin lira kasanız sabit. Günlük oynuyorsunuz. Oynadıktan sonra arkadaşlar başka bahis yapmıyorsunuz. Kazanç kayıp şeklinde o gün öyle bitiyor. Ertesi gün oynuyorsunuz, ertesi gün oynuyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki üye olduktan sonra tahmininiz geceden otomatik olarak on iki ile altı arası herkese aynı anda gönderim sağlanıyor. Bu şekilde başka bahis yapmadan siteye bile girmeyin diyoruz. Kurallara uyun diyoruz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yüzlerce kanıt videomuz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten e, çok büyük kazançları sadece bu kanal e, Heyecanlı Tahminler başardı. Başka hiçbir yerde böyle bir şey göremezsiniz. Ve kanıtlı kazanç sistemi zaten topluluk bölümü, gönderi bölümünde inceleyebilirsiniz. Geçmiş videoları da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar e, bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki üyelik sistemimiz değişti. Tamamen artık çok farklı bir e, sistem başlattık. Bu sistem başlangıcı da şu anda da çok çok ileriye dönük e, farklı şeyler başaracağız. Tek kuponda hedefimiz arkadaşlar on iki milyon beş yüz bin. E, şimdi o nasıl olacak? Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık e, maçlar e, çılgın oranda otuz ila yetmiş kupon veriliyordu. Şimdi otuz ila yüz kupon arası veriliyor. E, M S'ler çıkıyor. İşte altı yüz var yok seçiminden çıkıyor. Onlara da yine çok maç oluyor. on maç, on beş maç, yirmi maç. Onlara da atıyorum elli T L veya yüz elli T L arası aynı şekilde oynanıyor. Bu şekilde de bir hedefimiz var. Ee, şu anda iki kere on yedide kaldık. Bir tane on sekizde kaldık. Ee, onlar da iki son ikide, son birde gelecek. Ee, bu şekilde devam edecek. Şimdi e, arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki gol üyeliğimiz var. Günlük tek kupon oranları yükselttik biliyorsunuz ki haftalık olarak beş bin T L arkadaşlar. E, tamamen e, şöyle normalde beş oran üstü gönderiyoruz. E, ama bazen bakıyorsunuz ki on beş oran oluyor, yirmi oran oluyor. Tabii ki kazancı var arkadaşlar, e, sisteme bağlı. Örneğin kazanç sağlamadığı zaman ekstra olarak kupon gönderiyoruz ki bunu genel bilgilendirme yapıp gönderiyoruz. Yani genel olarak gönderiyoruz. E, her zaman da şunu söylüyoruz. Üye olduktan sonra arkadaşlar üyelik harici e, mesela hiçbir şekilde hiç kimse bir şey yazmıyor. Üye olduktan sonra otomatik olarak zaten siz bilgilendirmeyi biliyorsunuz. Çünkü bilgilendirme gönderiliyor, okuyorsunuz. Onun dışında zaten sizlere bir gün önceden zaten yazılıyor, E, üyeliğinizin yenilenmesi için. Onun dışında biz yazmadan hiç kimse yazmıyor. Çünkü herkes aynı anda cevap verme ihtimalimiz yok. Bunun dışında da arkadaşlar e, örneğin e, kupon attık, kazandı. Biz sadece işte ne yapıyoruz arkadaşlar? Kazandı, herkese hayırlı olsun. Genel gönderim yapıyoruz. Herkes sadece beğeniyor. Bu kadar. Teşekkürler bile yazmayın diyoruz. Gerek yok. Bazen yazıyorlar işte hocam bu kadar kazanç sağlamış. Tebrikler, teşekkürler yazmayalım mı diye. Arkadaşlar biz alışkınız zaten, her zaman kazanıyoruz. O yüzden de böyle bir şeye gerek yok. Sadece biz e, attığımızda beğeni atarsanız beğeni atın.
Bir de sizlere kupon gönderdiğinizde sadece beğeni atıyorsunuz ki sizler oynadığınızı anlamış oluyoruz. Amaç zaten bu. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Gol üyeliği. Gol üyeliğimiz haftalık beş bin T L arkadaşlar. Günlük tek kupon gönderiliyor. Alt üst var yok seçiminden gönderiliyor. üç veya dört maç. Şimdi bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki tek kupon üyeliğimiz, tek kupon üyeliğimizde herkese şu anda şu anda aynı şekilde aynı hızda güzel şekilde devam ediyoruz. Tek kupon üyeliğimiz haftalık arkadaşlar yirmi beş bin yerine şu anda on bin T L kampanyalı kampanyamız bu şekilde aynı devam ediyor. E, oranlar biliyorsunuz ki arkadaşlar normalde normal şartlarda on oran üzeri gönderiyoruz. Tabii ki kazanca bağlı olarak da daha yüksek oranlarda gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Tamamen zaten üyelik ve arkadaşlar tamamen üyelik ücretine ve oynadığınız orana bağlı olarak bütün üyelik sistemleri daha yüksek orana doğru gidiyor biliyorsunuz ki. Ee, bunun dışında arkadaşlar tek kupon üyeliğimizi işte emekli büyüklerimiz, asgari ücret alan kişiler, asgari ücret alan kişiler gibi bu şekilde daha çok tercih ediliyor. Ve arkadaşlar zaten sabit biliyorsunuz ki örneğin kasanızı ayarlıyorsunuz bin T L, yedi bin T L günlük onu oynuyorsunuz. Bu şekilde artık zaten çoğu kişi aylık alıyor. Çünkü her zaman söylüyorum, önemli olan düzen, düzenli şekilde oynadığı sürece her zaman kazanırsınız ki zaten yüzlerce kanıt videomuzda zaten sizler de takip ettiyseniz her zaman neler yaptığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Buranın tahminleri her zaman söylüyorum, üyelerin tahminleri aynı değil, aynı olamaz zaten. O yüzden de bir başarı söz konusu, bir emek söz konusu. Bu başarı ve emeğin karşılığı da arkadaşlar üye olacaksınız, kazanacaksınız. Şimdi tek kupon üyeliğin dışında biliyorsunuz ki arkadaşlar kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimizde haftalık altmış bin T L yerine kırk bin T L kampanyalı. Bu üyelikte arkadaşlar otuz oran üzeri gönderiyor. Bazen elli oran, bazen yüz oran, bazen bin beş yüz oran, bin oran, yani karışık olarak yüksek oranlı gönderiliyor. Tabii ki tavsiye miktarımız bu üyelikte arkadaşlar haftalık kırk bin T L olan kasa kuponu üyeliğimizde tavsiye miktarımız iki bin beş yüz T L, günlük iki bin beş yüz T L sabit oynuyorsunuz. Başka herhangi bir bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli şekilde bir kupon bile geldiği zaman tabii ki arkadaşlar çok ciddi rakamlar kazanıyorsunuz. Sizin bir ayınızı, üç ayınızı kurtarıyor. Ee, şimdi bunun dışında arkadaşlar ters köşe üyeliği diye bir sistem çıkardım. Ters köşe üyeliği arkadaşlar ters düz sistemi oluyor. Genelde çok fazla e, kupon çıkıyor. Çok fazla dediğim arkadaşlar günlük atıyorum altı ile on arası öyle söyleyeyim kupon çıkıyor. Bu sistemin özelliği biraz evvel bahsettiğim gibi çılgın oranda da var bu sistem. E, ters köşe üyeliğinden onda, e, çılgın oranda da gönderip sağlanıyor. Örneğin on maçın hem tersini hem düzünü oynuyorsunuz. Bu sistemin amacı arkadaşlar tek kuponda çok ciddi rakama ulaşmak. Ee, daha ilk kazancı yapmadık çünkü daha yeni sistemimiz.
E, bu sistemde arkadaşlar özel sistem, e, çok maç var. İşte şunu da söyleyen var hocam. Böyle maç gönderiyorsunuz. Ben işte içinden dört tane seçtim, beş tane seçtim veya dört beş tane de ayrı ayrı kupon yaptım gibi, olasılık gibi. Öyle de oynadım. Arkadaşlar zaten mantığı o. Öyle de ayrı olarak az az yapabilirsiniz ama tabii ki hedefimiz tek kuponda daha büyük kazanç. Bu sistemimiz ters köşe, ters köşe üyeliğimiz arkadaşlar haftalık yetmiş beş bin T L'den üye olabilirsiniz. Şu anda da aktif olarak şu anda kampanya olarak sistemimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu üyelik dışında çılgın oran, çılgın oran sistemimizde arkadaşlar yine kampanya olarak iki yüz elli bin yerine iki yüz bin T L'den yararlanabilirsiniz. otuz ila yüz kupon gönderim sağlanıyor. Her kupon biliyorsunuz ki o elli T L ile yüz elli T L arası oynanıyor. Artık sistem kuponlarımız da var. Daha yüksek hedefimiz var. Onun dışında yüksek oranlı tek kupon gönderiliyor. Yüksek oranlı da kuponlarda yaklaşık otuz tane gönderim sağlanıyor çıktıkça. Yani otuz ila yetmiş yerine otuz ila yüz kupon gönderim sağlanmış oluyor. Bir kupon bile geldiği zaman çok ciddi rakamlar kazanç sağlanıyor. Son paylaşımlara baktığımızda, son haftanın zaten bir haftaya baktığımızda altı gün kazanç olmamıştı biliyorsunuz ki. yedinci gün ve sekizinci gün iki güne iki milyon üzeri kazanç sağladık. Zaten çılgın oranda her zaman söylüyorum bir otuz gün arası bir başarısız olmadı olmadı. on beş milyon altına da hiç inmedi arkadaşlar. Zaten yüzlerce binlerce her zaman devamlı paylaşım yaptık. Her sistemin zaten bir aylık paylaşımına baktığınızda da çok ciddi kazançlara ulaştığımızı görebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi çılgın oranda arkadaşlar haftalık iki yüz bin T L dedim. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Çılgın oranda arkadaşlar denemek isteyen, işte nasıl oynandığına bakmak isteyen vesaire üç günlük üyelik yapıyorum arkadaşlar. Kampanyalı çılgın oranda üç günlük üyeliğini alabilirsiniz. Şu anda e, haftalık iki yüz bin T L biliyorsunuz ki kampanya olarak da şu anda kampanyalı üç günlük üyeliği de sizlere çılgın oranı açıyorum. En azından bakmak, görmek isteyen, devam etmek isteyen arkadaşlar için e, biliyorsunuz ki elli T L ile yüz elli T L arası oynanıyor. Haftalık e, sistemimiz iki yüz bin T L, üç günlük olarak üye olabilirsiniz. üç günlük kampanyalı da altmış bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üyelik sisteminden bahsettim. Açıklama kısmında biliyorsunuz ki Telegram linkimiz var. Telegram linkinden üye olabilirsiniz. Sadece o an üye olmak için yazın arkadaşlar. O an hazırsanız karar verdiniz, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hemen yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten otuz saniye içinde üyeliğimizi gerçekleştiriyoruz. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar hemen zaten bilgilendirmeyi atıyoruz. Bilgilendirmeyi okuyorsunuz. Bilgilendirmeden sonra da nedir arkadaşlar? Zaten orada ne yapacağınızı da yazıyor. Okuyorsunuz. Hemen tahmininizi o güne ait gönderiyoruz. Ondan sonraki tahminleri de gece on iki ile altı arası gönderip sağlıyoruz arkadaşlar. Gönderim sağladıktan sonra Bu şekilde herhangi bir şey yazmanıza, sormanıza gerek yok. Zaten bilgilendirme size gönderiliyor. Bunun dışında da videolarda, anlatımlarda her şey var. Ee, geçmiş videoları da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Soracağınız zaten bir şey yok. Her zaman söylüyorum, yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Riske girmeden bir şeye sahip olamazsınız. Para her zaman lazım. Bir düzen lazım. Onun için bir yerlerden başlamak gerekiyor ve bunu ben her seferinde sizlere söylüyorum. Tabii ki bir değerlendirme söz konusu. Bu değerlendirme de zaten arkadaşlar yapay zekanın inanılmaz üstün şeyler yaptığını, dehşet şeyler yaptığına çok iyi, ciddi şekilde şahit olduk. O yüzden de arkadaşlar ben sistemi değiştirdim. Yeni sezonda bizimle arkadaşlar aylık aylık, şu anda zaten herkes aylık üye oluyor. Düzenli şekilde devam edin, düzeninizi kurun. Her zaman şunu söylüyorum, başka bir yatırım yaparsınız, bir şey yaparsınız. Sadece ayıracağınız vakit en fazla size kupon gönderiliyor gece. Oynadınız, kapattınız arkadaşlar. Vakit ayırdınız on beş ile otuz dakika maksimum. Onun dışında herhangi bir siteye girmeyin. Maçlara bile bakmanıza gerek yok. Nasıl olsa gece baktığınızda kazancınız varsa çekiyorsunuz. Gelen kuponları oynuyorsunuz. Düzenli, aylık olarak düzenli kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar beğeniler az. Bunu her seferinde söylüyorum. Bu kadar güzel tahmin istiyorsanız düzenli, gerçekten bu kanalda düzenli aynı şekilde kazanç sağlamak istiyorsanız da tabii ki her zaman da aynı sistemden, üyelerin tahminlerinden paylaşma durumumuz yok. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Arada paylaşım yapıyoruz. Bu arada paylaşımlar içinde tabii ki düzen e, söz konusu. E, her gün paylaşım yapılacak mı? Tabii ki başlayacağız. Serilere başlayacağız. Yüksek kazançlara başlayacağız. Bu ayrı mesele.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki dün Real Sociedad Cadiz karşılaşmasını sizlere vermiştim. Ev sahibi ilk yarı sıfır beş üst ilk tercih. İkinci tercih olarak da karşılıklı gol var tercihi, yani sürpriz tercihi sizlere söylemiştim. Biliyorsunuz ki ilk tercih her zaman önemli olan, ama ne diyorum, ilk tercihe ne kadar örneğin oynuyorsanız biliyorsunuz ki iki tane tercih oynuyorsanız da onun toplamı kadar da ilk yarı oynayın diyorum birinci tercihi. Çünkü e, sürpriz tercihte biliyorsunuz ki çok çok önemli değil. Önemli olan ilk tercih. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Tabii ki sürpriz tercih de yüksek oranlı isteyenler de oluyor. İkinci tercih olarak onu söylüyoruz. E, şimdi son bir haftaya baktığımızda da biliyorsunuz ki arkadaşlar e, gol olasılık sisteminde de aynı e, iki milyon üzeri kazanç sağlattık. Onun dışında da bir milyonu geçecek şu andaki kazançta son bir haftada, yani toplamda yine üç milyon üzeri kazanç olmuş oluyor.
Gol olasılıkla alakalı da zaten biliyorsunuz ki herkes işte hocam ben o kadar oynamıyorum, işte beş yüz oynuyorum, bin oynuyorum diyenler var. Çok fazla kupon olduğunu söyleyenler var. Şimdi gol olasılık sisteminde normalde on on beş kupon oluyor ama ben e, ne yapıyorum? Bütün olasılığı paylaşıyorum. Çünkü bu sefer neden olasılığı eksik paylaştınız, neden öyle yaptınız vesaire diye yazan çok oluyor. Tabii ki gol olasılık sistemi de normal on arası, on ile on beş arası kupon paylaşımına başlayacağız. Sabit. Hiçbir şekilde çok fazla e, kupon olmayacak arkadaşlar. Onu da e, tekrardan başlayacağız. Çok fazla kupon olduğu zaman işte yedi bin beş yüz T L bile olsa yazanlar oluyor. Hocam işte altmış bin tuttu, seksen bin tuttu, beş yüz bin kazanç sağladı ama işte seksen bin liraya kimse oynayamadı gibi. E, bu da olmasın diye yine aynı kasayla yedi bin beş yüz ile yirmi bin arası tavsiye miktarıyla gol olasılığa da yakın bir zamanda yine başlayacağız. Önemli olan sizlerin beğeni atması, videoyu dikkatli dinlemesi. Bu çok önemli. Bunu zaten e, tamamen sizler e, yaptığınız sürece de bunu zaten her seferinde söylediğim gibi düzenli güzel paylaşımlar yaparım. Tabii ki buranın paylaşımlarını, üyelerin paylaşımları ayrı ve yüksek oranlı sistem tamamen üyelere özeldir. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bugünün e, tahmini olarak da sizlere e, bugün e, yine e, güzel bir tahminimiz var arkadaşlar. Şimdi e, bugüne ait Eibar e, Andorra karşılaşması var arkadaşlar. E, yirmi bir otuzda karşılaşıyor. Bu karşılaşmada arkadaşlar ev sahibi sıfır beş üst tercihi ilk yarı. İlk tercihimiz, biliyorsunuz ki oranın aslında bir önemi yok. Çünkü oran arttıkça oynadığınız için ilk yarı canlıda oran arttıkça oynayın diyorum biliyorsunuz ki. O yüzden de o yüksek oranlı da oynadığınız, kazandığınız çok fazla oluyor. Şimdi Eibar Andorra karşılaşmasının ilk tercihi ev sahibi sıfır beş üst arkadaşlar ilk yarı. E, ortalama şu anda bir yetmiş bir oranı var. Tabii ki değişecektir. İner çıkar, e, bu olabilir. Şimdi e, bunu nasıl oynuyorsunuz? Oynadınız. E, daha sonra baştan oynadınız. Daha sonra e, oran arttıkça ilk yarı oynuyorsunuz. En az beş kupon. Tavsiye miktarı olarak da yedi bin beş yüz T L ile yirmi bin arası tavsiye miktarı var. Tabii ki herkes kendi bütçesine göre oynuyor. O ayrı mesele. Sürpriz tercih diyeceksiniz arkadaşlar. Sürpriz tercih olarak da şunu söyleyebilirim. Eibar Andorra karşılaşmasının ilk yarı e, skor tercihini söyleyeceğim. İlk yarı skor tercihi de arkadaşlar şu anda mesela e, ilk yarı e, tercihi olarak sizlere ne verebiliriz? Ona bakıyorum şu anda.
Aslında daha önceden de bakmıştık ama ilk yarı maç skoru dışında da ilk yarı tercihi var arkadaşlar. Evet, ilk yarı bir sıfır skor tercihi var arkadaşlar. bir sıfır tercih ilk yarı. Biliyorsunuz ki iddiada arkadaşlar diğer seçime geçti. İlk yarı skoru e, oradan e, bakabilirsiniz. Diğer skor olarak ilk yarı bir sıfır skor olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir sıfır skor tercihi şu anda üç yirmi sekiz oranı var, ona da baktım sizlere. O şekilde ikinci tercih olarak, yani sürpriz tercih olarak ev sahibi bir sıfır Eibar ilk yarı kazanır. Yani skor bir sıfır tercihidir. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü canlıda skor yok biliyorsunuz ki. Bu da sizlere katkı sağlayacaktır. Ekstra olarak tabii kasası olan kişiler için de. Çünkü her zaman ilk tercih önemli diyorum. Bunu tekrardan söylüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ev sahibi skor olarak da bir sıfır tercih skor olduğu için de şöyle bir öneri daha yapabilirim. Eibar karşılaşmasının ilk yarı ev sahibi sıfır beş yüz ilk tercih olarak ne dedik? Ee, ilk yarı sıfır beş yüz tercih, birinci tercih. Oran arttıkça da ilk yarı bir de alabilirsiniz arkadaşlar. Nereden baksanız beş altı orana kadar çıkabilir gol, erken gol gelmezse. Bu şekilde de yüksek oranla değerlendirme yapabilirsiniz. Ee, zaten sizlere de bunu e, söyledim. Aynı şekilde de oran arttıkça değerlendirme yapabilirsiniz. Önemli olan da zaten budur arkadaşlar. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Bunu da e, sizlere her seferinde söylüyorum. Riske girmeden hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamazsınız bu dünyada. O yüzden de vakit geç olmadan kendiniz için, aileniz için bir şeyler yapmaya başlayın. Her zaman şunu söylüyorum. Burada çok fazla biliyorsunuz ki yıllardır paylaşım yapıyoruz ve çok inanılmaz büyük kazançlar sağlatıyoruz ve sağlıyoruz. Bununla alakalı da dünya çapında şu anda bunu yapa-, yapabilen, başarabilen yok. Burada önemli olan e, nedir? Buradaki önemli olan şey tek şey arkadaşlar düzendir. Düzenli şekilde oynadığınızda atıyorum ilk ay ne kadar kazanırsınız? İşte üyeliğe bağlı olarak diyelim ki bir milyon, bir dahaki ay beş milyon kazanabilirsiniz. Bir dahaki ay hiç kazanamazsınız. Bir dahaki ay dört milyon kazanırsınız. Şimdi önemli olan düzen ve e, ne diyorum? Her zaman şunu söylüyorum. Şu anda en büyük yatırım dünya çapında e, ne Bitcoin ne başka bir şey. Bunu her seferinde söylüyorum ve her zaman bunu kanıtladık videolarımızda da zaten. Çılgın oran. Çılgın oranı biliyorsunuz ki bir ay içinde hiçbir şekilde başarısız olmadı. Her zaman bir düzen söz konusu. Bu da zaten şu anda arkadaşlar inanılmaz şekilde e, hızlı bir şekilde e, devam ediyoruz. Çılgın Oran da aynı kazançlara devam ediyor. Son on beş günlük kazanç da arkadaşlar şu anda on bir milyonu geçti. Genel olarak da zaten biliyorsunuz ki on beş milyon altı çılgın oran hiç başarısız olmadı. Zaten e, bunu da e, bilmiyorsanız geçmiş videolardan ve e, genel anlatımdan devamlı zaten bilgilendirme yapıyoruz. Arkadaşlar e, topluluk bölümünü, gönderi bölümünü beğenmeyi unutmayın lütfen. Videoları beğenin. E, atacağınız bir tane beğeni zaten. E, tamamını dinleyin. Dinleyin ki daha güzel paylaşımlar olsun, bir düzen olsun. Ama her zaman ne diyorum? Yüksek oranlı büyük kazançlar sadece üyelere özel. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Buradan da faydalanıyorsanız arkadaşlar en azından bir beğeni atın. Yazarsanız da sadece de biliyorsunuz ki teşekkürler yorumu yazın. Teşekkürler yorumu harici teşekkürler, başarılar. Başka yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.